Ankilozan spondilitin temelleri üzerinde durmaya devam edelim. Bu videomuzda da sizin gündelik hayatınızda ayaklarınızın çıkardığı sesin size neler ifade etmesi gerektiği konusunda duracağım. Eğer siz yürürken ayak seslerinizi dinlersinizse o zaman hangi problem ve hangi sorunları sizin kapınızı çalacağını anlayacaksınız. Eğer yürürken siz ayaklarınızı şap şap şeklinde yere vurmaya devam ettiğinizi fark ediyorsunuzsa bilin ki ön kas zincirlerinizde bir zayıflık ve güç tonusunda azalma olduğunu fark etmeniz lazım. O zaman eğer böyle bir kişi bunu fark ettiyse bilsin ki bu leğen kemiklerimizin ön cephesinde, ön kısmında bulunan alanlara tutunan ön kas zincirlerimiz zayıflamasıyla birlikte bu pelvik yapının öne doğru çekilmesine olanak sağlamayacağı için arka kas zincirler pelvik yapının arkaya doğru dönmesine neden olacaktır. Yani sizin ön kas zincirleriniz zayıflarsa bu beraberinde arka kaslarının daha ön plana çıkmasına ve pelvik yapının da arkaya doğru dönmesine, rotasyonuna neden olacaktır. Bu durumda özellikle de sakroiliak eklemin sıkışması ve sakroileitin temellerinin atılması kaçınılmazdır. Özetle ön kas zincirlerimizde zayıflık ve beraberinde göreceli olaraktan arka kas zincirlerinde ciddi bir tonus artışı yaşanırsa bu pelvik yapının önden arkaya doğru rotasyonuna neden olacaktır. Bu da beraberinde sakroiliak eklemin sıkışaraktan sakroileit tabir ettiğimiz enflamatuar bir altyapının oluşmasına neden olacaktır. Bu durumda sakroiliak eklemimizin sıkışmasına neden olan ön kas zincirlerimizin tonusundaki azalmayı gündelik hayatınızda ayak seslerinizi dinleyerek siz dahi tespit edebilirsiniz. İkinci durum ise yürüdüğünüzde topukları yere vuraraktan bir ses çıkartıyorsanız şayet bilin ki arka kas zincirlerinizde ciddi bir tonus azalması yaşanmaktadır. Bu durumda ayaklarınız yere inmiyor, tabiri yerindeyse yere vurmuş oluyorsunuz. Az önce tabir ettiğimiz, anlattığımız konunun tam tersi yaşanmaktadır. Eğer arka kas zincirlerimizde bir tonus azalması, güç kaybı yaşanırsa o zaman pelvik yapı göreceli olaraktan ön kas zincirlerinin hakimiyeti altında kalaraktan öne doğru dönmek, öne doğru rotasyona gitmek zorunda kalır. Bu da aynı şekilde yine sakroiliak eklemin sıkışmasına Ve yine sakroileitin temelinin atılmasına neden olacaktır. O zaman hem ön kas zincirlerimizin hem de arka kas zincirlerimizin güçlendirilmesi için tedbirler alması lazım. Bunu da dediğim gibi gündelik hayatta ayaklarınızın sesini dinleyerekten kendiniz dahi tespit edebilirsiniz. Ayakkabınızın çıkardığı ses size hangi kas zincirinizin daha zayıf olduğunu ortaya koyarak da size destek olacaktır.